Arkadaşlar çok kötü oldu. Ben öyle hissediyorum vallahi. Hemen ay altta bir an çok kaldı. Ay çok kaldı. Altta bir an kaldı zannettim. Yukarıda hemen en sonunda şöyle bir göstereyim. Böyle oldu. Arkadan arkası dümdüz bu arada. Arkasını görmek isteyen arkası dümdüz. Böyle. Böyle yapıyorum. Böyle. Böyle. Dibine kadar ulaşıyor. Sonra ay. Nazar. Arkadaşlar bir de yatarken bir şey korkusu var. Şimdi size bunu anlatayım. Yatarken ya bu düşecek kafam diye ben korkuyorum. Ay çok güzel oldu. Ay. Arkadaşlar şöyle bağladım orada. Çok güzel oldu. Hemen şu kremin ağzını kapatayım. Kremi aralarına bayağı bir... Ay kremi niye kapatıyorum? Hemen şöyle kitap, kremi de arkadaşlar üstlerine süreceğim. Şimdi bayağı bir sürmem gerekiyor. Ben kremi de üstlerine süreyim. Hop kapattım. Şöyle alıyorum. Hmm. İç orada sıvı. Keşke bir saç spreyim olsa. Bu arada sabah beni gönderseler ben direkt almaya giderim. Koşa koşa. Giderim orada. Alır, alacağım ya. Üf, evet ya. Bir saç spreyi alamıyorum yemin ederim. Sonra saçım niye bozuluyor? Acaba niye bozuluyor? Altları tutmayacak. Ben biliyorum arkadaşlar. Alt tutmayacak demiyorum bu arada. Tutuyor. Ellerim çok yapış yapış oldu. Sardım arkadaşlar. Sardım ne? Sarmıştım zaten. Kremledim. Çok güzel bir kremledim. Sonra bu spreyim hala kaldı bu arada. Şöyle göstereyim. Ama bir güzel spreyliyoruz ki sabit dursun. Sabit durmasını demeyin. Sabit durmayacak. Konuşmayı unuttum. Sabit duracak. Ama böyle güzelce ısınacak ki nemli şeklini alacak. Kremi sürdüm ya. Şeklini alır bu şimdi. Şimdi asıl en güzel olayımıza gelelim. Şu kremleri falan unutun. Ben bunları yapmadan önce bir şey yapalım. Oh çok güzel vallahi çok sevdim ben bunu. Oo kulağıma ıslaktı yani. Su su sıktım ya. Hemen şöyle yüzüme sıkayım. Ben spreyden çok korkarım orada.
<laughs> Kremleyeceğiz. Bu maskeyi kullanacağız. Atamyan'ınkini kullanacağız. Yine reklam yapmaya geldi Rana demeyin. Reklam yapmayacağım bu sefer. Şunu, şu böyle soyma detayını çok seviyorum. Yüzüme de soyacağım arkadaşlar. Şimdi böyle. Bu arada bu plastik biliyor musunuz? Soyunca plastik hale geliyor. Ben bunu çok seviyorum. Sanki yeni gibi bu. O ama ip ince yapın, ip ince yapın. Demeyin aa bak burası tutmaz ki. Burası ip ince, burası kalkmaz ki hemen düşer. Bu bayağı bir tutuyor yani. İp ince yapacaksınız. Bunu ip ince yapacaksınız. Bakın şimdi yeniledik ama yani nazar değdi. Hemen bitti, böyle oldu. Bitmedi, bu böyle zaten. Üstü böyle dalmıştı. Aa hemen kuruyabilir. Ama kurumaz. Hep sempatik, kim yakışıklısı doğru. Arkadaşlar hızlı da yapıyoruz bu arada çünkü bu böyle çok harcayan bir şey değil ve çabuk kuruyan da bir şey değil. Sadece elimizde çabuk kuruyabilir. O yüzden ve sakız gibi bir yapısı var biliyor musunuz? Yani sakız gibi yapısı varken hem böyle yapış yapış bakın. Yapış yapış. Hemen direkt böyle sürüyorsun. Bu arada saçınızı hayatta mı hayatta değdirmeyin çünkü çok acıyor. Hem de fena. Ben böyle birazcık göz altıma değdirmeye çalışayım. Hep sempatik, kim yakışıklı. Göz altına sürmeyin. Gözüm yanmaya başladı biliyor musunuz? Anıma bir acı geçiyor biliyor musunuz? An, anım bir şey değil ya. Ben şöyle değdirin ya. Bakın ara var şu an mesela. Böyle oldu. Aa pervane var, bu sefer kurutabiliriz. Böyle bir kurutmaya çalışayım. Bir kurunca geleyim. Kuruyor arkadaşlar. Çok pis kuruyor bakın. Ben hissediyorum bakın şöyle. Yapışkanlığı gidiyor yani kuruyor. E bunu süreyim dedim, boş kalmayayım dedim. Bu birazcık kurudu dedim. Arasında bir fark yok orada. Benim dudağım yok ki zaten. Arkadaşlar dudağım yok gene.
Tam dudağım yok arkadaşlar, tam kaybolmuş. Hemen şunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar burası pürüzlü görünüyor da. Bakın. Çıkıyor, daha yeni çıkmaya başladı. Deneyince oluyor. Oo, çok güzel soyuluyor. Birazcık daha bekleyeceğim tamamen kurusun. Arkadaşlar bu soyulmaya bayağı bir başladı. Ben de aynamı alayım geleyim dedim. Böyle böyle soyuluyor ama bu çok değişik soyuluyor. Bakın. Parça parça soyuluyor. Bu böyle almamıyor. Acaba tam kurudu mu kurumadı mı ben onu anlamadım. Bakın. Çok güzel. Siz de almak istiyorsanız alın bence. Çok güzeldi. Ay bazıları kurumadı. O yüzden ben bunu hepsini yapıp geliyorum. Şunu izletmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzel soyuyor. O yüzden yani dakikamda dolmadan hızlı yapıp geliyorum. Arkadaşlar gerçekten yüzümü temizlemekten çok bazı yerlerde kurumadı. Sizler için acele ettim. Bayağı acele ettim hatta. Video çekeceğim falan filan diye. O yüzden bayağı bir kurumadık halde sonra çıkartmaya çalıştım. Bakın çok güzel bir krem ve bakın görüyor musunuz? Çok güzel yaptı beni. Parlıyor burnum şu an. Hemen şöyle bir güneş kremi de kırıp sürelim. Cildim tahriş görmesini de bir yandan da cildimi korumaya çalıştım arkadaşlar. Bayağı bir zorla mücadele ettik diyebilir miyiz? Diyebiliriz yani. Bence ama yani güzel oldu bugün. Bir güzelleştik ya. Ben şöyle bu bitti zaten ama bittiği halde tekrar kullanmak istiyorum. Çok güzel. O bir tık. Ben bunu videodan önce iki üç defa kullandığım için. Ay ben yarın da kullanacağım. Kız yeter. Arkadaşlar söyleyin ya siz de. İnat ettiğini söylemiyorsunuz. Başka ne videolar çekeyim size ya? Söyleyin yani. O biri yazmış. Ee, he, adını unuttum. Bir tane şey makyaj yap. Makyajlardan sıkıldım arkadaşlar. Böyle böyle slime'ları olabilir. Bak ben slime yapmak çok istiyorum. Ama annem diyor. E, ve siz neydi? Heh, arkadaşlar istemediği için yapma Rana diyor. Dedim anne ya. Yani siz isteyin, yorumlara yazın. Slime, slime. Yani slime kendimiz üreteceğiz. Yani kendimiz malzemelerle yapacağız. İnatla oynamayacağız. Yoksa o almıştık şimdi. Ben kendim yapmak, böyle kocaman dev slime'lar yapmak istiyorum. Neyse. Öyle çok güzel olur bu arada, biliyor musunuz? Çok tatlı bir şey yaparız. O yüzden kesinlikle yorumlara ne olmak istediğini Dediğinizi söyleyin arkadaşlar. Söyleyin ki biz de yapalım. Ben böyle şeyler yaparken, videoda böyle etkinlikler falan yaparken çok seviniyorum. Bayağı seviniyorum. Diyorum. Hatta çünkü yani arkadaşlarımız bizden bir şeyler istiyor ve biz yapıyoruz. Ama en çok da slime'e seviniyorum. Ben slime hastasıyım biliyor musunuz? Gerçekten. Yani kaç yaşıma gelmişim ama ben slime oynamayı gerçekten çok seviyorum. Bu kızla alakası yok yani. Ee, tamam normal kızsın, oynayabilirsin ama ben gerçekten çok slime seviyorum. Çocuk değil miyim falan diyorlar yani. Ha.
Şöyle
Ama yani gerçekten ben çok seviyorum. Kirpiklerim de çok güzel oldu bugün ya. Çok beğendim. Hemen şöyle malzemeleri de bir yandan toplayayım. Şöyle bir lip gloss da sürelim. Lip gloss. Bu renksiz bu arada. Nemlendiriyoruz sadece. Ve bu rüyanın. Bir düşünün. Böyle oldu arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı, yani zil yapmayı unutmayın.
yapıştı.
Hoşçakalın. Çok seviyoruz. Öpüyorum sizi.